Cum'a Suresi 1-4 ayetler der ki: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi, gerçek hükümdar, her noksandan temiz ve uzak, kudreti daima üstün gelen, her hükmü ve işi, hikmetli ve sağlam olan Allah'ı tesbih etmektedir. O Allah ki, ümmilere kendi içlerinden, onlara ayetlerini okuyacak, onları her türlü günah kirlerinden temizleyip arındıracak, onlara kitabı ve hikmeti öğretecek bir peygamber göndermiştir. Oysa onlar, daha önce apaçık bir şaşkınlık ve sapıklık içindeydiler. Allah o peygamberi henüz kendilerine katılmamış ama daha sonra katılacak olan başkalarına da göndermiştir. O, kudreti daima üstün gelen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Peygamberlik, Allah'ın lütfudur, onu dilediğine verir. Gerçekten de Allah, pek büyük lütuf ve ihsan sahibidir.